Evet, arkadaşımız şu anda çizgi film izleyerek gördüğünüz gibi yemek yiyor arkadaşlar. Bakın ekmek arası. Evet. Bu da değişik fantezi. İlk defa gördüm. Bunu bir anı olarak yayınlamak istedim. Evet, arkadaşımız şu anda köfteci kendisi. Komagene. Komagene köftelerinin sahibi. Evet, şu an sahibi. Ve gülüyor. Gülüyor. Evet, pişkin surat gibi gülüyor şu arkadaşlar şu anda. Şu anda Oktay arkadaşımız. <laughs> Evet, gülüyor, utanıyor hatta. Hatta utanıyor bakın.
Abi yiyemiyorum.
Evet, şu an değil, ilk defa rastladım bu yaşıma kadar. Bakın arkadaşlar, hem çizgi film izliyor. Ben diyor çizgi film izleyerek yemek yiyebiliyorum diyor. Çok acayibime gitti. Çok farklı bir yaklaşım, farklı bir yaklaşım tarzı.
Yiyemiyorum.
Güzel bir duygu arkadaşlar yani. Daha hayatta demek ki öğreneceğimiz daha çok şey var. Bakın şu anda. Bir açar mısın sesini? Evet, sesi bile yabancı arkadaşlar. Çince mi nereli bilmiyorum. Japon mu Çin mi? Arkadaşlarım böyle bir şey var. Fantazisi var.
Karnım doydu. Gülmekten karnım doydu.
<laughs> Evet. Şok şok şok. Gülmekten, gülmekten karnım doydu diyor arkadaşlar. Evet, Oktay şu anda gülmekten karnım doydu diyor. Evet.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Mutlaka yemek yerken çizgi film açtığını söylüyor arkadaşımız. Yani çok şaşırdım. Ve böyle bir şeyi ilk defa görüyorum. Video almak istedim bunu. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Karşınızda Komagene köfte şirketlerin sahibi Oktay Bey var. El salla Oktay Bey bize.
Ameleleri gösteriyorsun abi ameleleri.
Amele mi? Sen amele misin pehlivan?
Baş amele.
Öyle mi? Başı da mı var bu?
Abi bu başı değil.
Baş amele. Evet, şu an baş ameleyle karşı karşıyayız. İsim neydi baş amele?
Azat.
Azat. Evet, Azat'la. Öyle dedi Oktay. Kendisi Oktay'ın amelesiymiş. Baş amelesiymiş. Baş, ayrıca baş varmış. Sadık ve baş amele. Evet. Oktay şu an evet. Evet, heyecanla hem yemeğini yiyor hem çizgi film izliyor arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz arkadaşımız da 30 küsür yaşında herhalde.
35.
35 yaşında ve çizgi film fantazisi var yemek yerken. Çok değişik bir duygu arkadaşlar yani. Bunu yaşamak lazım. Ben şu an bunu yaşıyorum. Siz izleyin ve bizi izlemeye devam edin. Videomu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Oktay arkadaşımıza selamlar var herkese. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.